MardukGames hoş geldiniz. Ben pilotunuz TurkMaRDuK.
Ben kopilotunuz CatlakDoctor.
Skywars'un yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bakalım neler yapacağız. Balta çıkaydı iyiydi. Arkadaşlar böyle kutuları toplamak daha kolayıma geliyor. Hatta bu şekilde balta bulup baltayla toplamak en kolay metot diyebilirim.
altı tane Ender Pearl çıktı.
Anladım. İki. Ben hemen gidip birini kesmeye çalışacağım Catlak.
Tamam.
Çıkış bulabilirsem. Topladım kutularımı. Kıyafetlerimi giyeyim. Don.
Benim sağım solum boş gibi duruyor.
Şartlar. Değildir değildir, iyi bak. Ben şu adama niyetlendim. Niyet ettim Allah rızası için adam kesmeye. Ya ya bu herifte makro var.
Tamamdır. Birini aldım.
Uf.
Ne oldu?
Adam üç kere üst üste vurdu. Öldürdüm de. Canımı okudu ya. Adam top gibi sektirdi beni, yemin ederim.
Vallahi aynısı bende de oldu az önce. Evet, çok güzel bir kapışmanın sonunda sağ tarafımda bir herif var. Ağzını burnunu kırarım senin. Hareket çekme bana oradan. Hareket çekme. Bak hareket çekme oğlum, hareket çekme.
Çekme.
Çekme o karıyı. Çekme lan. Abi şunun ağzını burnunu kır ya.
Dur nerede? Sen oyala oyala. Gideyim keseyim ben onu. Hangi renkte?
Kim diyor bana hareket çekiyor? Sen kimsin lan?
Hangi renkte? Hangi renkte? Hangi renkte? Açık yeşil mi?
Böyle e, açık yeşil gibi bir şey.
Tamam oyalasan bir şeyler at. Yumurta falan at.
Oyalıyor.
Yumurta at.
Hı?
Yumurta at. Yumurta at. Yumurta at yumurta.
Allah belanı versin senin. Toprak yüzü görme şerefsiz. Ulan nasıl bir <laughs> ender attıysa arkaya uçtu, aşağıya düştü.
Ha. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bize destek olmak ve daha fazla video gelmesini istiyorsanız eğer kanalımıza abone olup <laughs> videomuzu paylaşırsanız seviniriz. Bir sonraki videoda
Görüşmek üzere.